Gülme. Bence sen buradan kaç kurtul Mehmet.
Neden?
E baksana ben bu kabiliyetle anca çöp adam çizebilirim. Boşuna uğraşma benimle.
E kalemi yanlış tutuyorsun da ondan.
E işte bak daha kalem bile tutamıyorum. Zaten lise sona kadar nasıl geldim Allah kerim.
Tamam, sakin ol. Ben seni bu durumdan kurtarabilirim.
Nasıl?
Önce kalemi tutmayı öğrenmekle başlayacağız işe, tamam mı?
Tamam.
İşte geldim. Şimdi biraz beraber çizeceğiz, tamam?
Beraber. Tamam.
Bana bir ıhlamur ver.
Maşallah çifte kumrular gibi ne kadar da yakışıyorlar değil mi Afet Hanım?
Ben orada kimseyi göremiyorum.
Ee, hemen. Hemen. Yaşımız olmuş otuz üç Afet Hanım. Yapayalnız ne yapacaksam ben böyle.
Ama sana göre biri çıkar karşına, merak etme. Ver.
İnşallah afiyet olsun.
Al paran.
Peki, işin rast gelsin.
Kolay gelsin Bülbül Efendi. Nasılsın, iyisin?
Seni görene kadar iyiydim Mennan Efendi.
Allah razı olsun, ben de iyiyim. Amirime iki tane gayfe yap, sade olsun, oturaklı olsun, güzel olsun.
Kaideli değil mi?
Oturaklı.
Olur, yapayım fakat sen ıcık öte dur. Geri dur ki yapayım.
O niye o?
Kardeşim sana çünkü arkamı dönmeye korkuyorum kardeşim. Yüce amirinden alışkanlık olsa gerek. Ne zaman arkamı dönsem bir şey aşırmadan duramıyorum Mennan Efendi.
Aşk olsun be bülbülüm, aşk olsun be. Ne zaman gördüm buradan bir şey arakladım ya.
Muntazaman aşırıyorsun kardeşim, muntazaman aşırıyorsun.
Muntazaman aşırıyorsun kardeşim, muntazaman aşırıyorsun. Hey, hadi bakalım, geri durdum. Tabii senin işin gücün yok. Sen burada millete gelen geçene Memoli gibi polislik yap.
Senin işin çok tabii. E? Öyle akşama kadar yüce amirini cilalayıp dursan öyle.
Yüce Rabbim amirimi cilalansın diye yaratmış oğlum.
Mennan Efendi'ye iki tane gazoz yahu.
Bir, bir tane oğlum, bir tane ya. Şuradan da gayfeleri çabucak yap, acil ya. Misafiri var amirimin ya. Sade olacak, oturaklı olacak ha.
Tamam tamam dur.
Bu çizdiğin ne?
Bu aşk tanrısı Eros. Bu da sihirli oku.
Peki sen hiç aşk oku yedin mi?
Ya, sanırım bir kez. Ama hala etkisinden kurtulduğum söylenemez.
Kikirek. Sana aşkın resmini yapayım mı?
Yapabilir misin?
Bak.
Çok güzel. Barbie.
Efendim?
Sence bende eksik olan ne?
Her şeyin tam maşallah.
Benim hiç erkek arkadaşım olmadı biliyor musun? Ailemin zoruyla hiç istemediğim biriyle evlenip bundan yirmi sene sonra da böyle çocuklarıma kocamdan gizli gizli. Bakın lisedeyken kimse benim farkıma varmadı. Siz benim gibi yapmayın, öne çıkın demek istemiyorum.
Anlıyorum.
Anlamıyorsun. Çünkü sen zengin ve havalısın.
Kütüphanenin boş olduğu iyi oldu değil mi? Kantin öyle tıklım tıklım.
<laughs> O resim derslerini bir hayli ciddiye alıyoruz bakıyorum.
Ee, birazcık dersi verenle ilgili bir durum tabii.
Hızlı öğreniyorsun.
Kimin sayesinde acaba?
E yeteneğin sayesinde.
Bence tamamen senin sayende. Baksana ben daha doğru düzgün kalem bile tutamıyorum.
E beraber tutuyoruz işte.
Keşke hep beraber tutsak.
E, o, o zaman hiç öğrenemezsin ki.
Ama sen yanımda olursan hep öğrenebilirim. Şey, yanlış bir şey mi yaptım?
Yo.
O zaman niye kaçtın?
Ya ben... Ben yapamam.
Neyi yapamazsın?
Yeliz, seni sevemem. Yani sevmemeliyim. Sevmemek için uğraşıyorum. Kahretsin, bir de becerebilsem.
Mehmet ne oluyor anlatır mısın? Niye beni sevemezsin?
Bak, içinde bulunduğum durumu sana uzun uzun anlatmama imkan yok. Yalnız şunu bil, bir gün bir telefon gelecek ve ben yine gitmek zorunda kalacağım. O yüzden benden uzak dursan daha iyi olur. İkimiz de daha az üzmüş oluruz.
Burası cennet gibi görünüyormuş. Daha önce hiç fark etmemiştim. Mehmet,
Efendim canım.
beni hiç bırakmayacaksın değil mi? Yani hiç ayrılmayacağız değil mi?
Elimden geleni yapacağım. İnan ben de ilk defa bir yerde kalmak istiyorum.
Ne olur bırakma beni.
Sen de beni bırakma. Hem ben yalnız olmaktan çok sıkıldım. Bir daha tek başıma kalmak istemiyorum.
Seni seviyorum.
Ben de.
Neymiş benimle konuşmak istediğin? Anlat, seni dinliyorum oğlum.
Baba, ben artık bıktım kaçak yaşamaktan.
Ya. İlk defa şikayet ediyorsun.
Biliyorum. Çünkü ilk defa aşık oldum ben. Ve senin sayende bunu bile doğru düzgün yaşayamıyorum.
Ama oğlum sen de çok iyi biliyorsun ki.
Neyi biliyorum ki baba? Sen sadece bir şeyi çok iyi öğrettin. Sayende en iyi bildiğim şey kaçak yaşamak.
Haklısın oğlum. Ama ne yapayım? Bu benim suçum mu?
E senin suçun değil, benim de suçum değil ama cezasını ben çekiyorum. Bana verdiğin bu hayat için çok teşekkür ederim baba. Çok teşekkür ederim.
Mehmet. Oğlum.
Okul bitince de aynı üniversiteleri tercih ederiz.
Tamam.
Ee, sonra da herkes kendi yoluna.
Kendi yoluna mı? O ne demek hanımefendi?
Ne diyeceksin diye denedim.
Öyle kendi yoluna falan gitmek yok. Bundan sonra beraberiz.
Ne zamana kadar?
Ölene kadar.
Peki ya benden sıkılırsan?
Esas sen benden sıkılabilirsin. O yüzden baştan anlaşalım. Sıkılmak yok, tamam mı?
Tamam.
Anlaşmayı bozmak da yok.
Yok.
Seni seviyorum.
Ben de.
Mehmet.
A- afiyet olsun. Buyurun öğretmenim.
Mehmet, içeride polisler var, seni arıyor. Senin hemen eve gitmen lazım, bir süre ortada görünme hadi.
Ne oluyor ya? Ne polisi Mehmet?
Gitmem lazım.
Nasıl yani? Gitmem mi lazım? Hani anlaşmıştık? Hani ölene kadar beraberdik?
Gitmem gerekiyor Yeliz.
Nereye gitmen gerekiyor? Beni bırakıp nereye gideceksin? Hani beni bırakmayacaktın?
Yeliz anlamıyorsun. Gitmem lazım. Döneceğim, seni bulacağım. Seni bırakamam. Hayatım senin.
Ya dönmezsen?
Döneceğim, söz.
O zaman bırakma. Ne olur gitme, yalvarırım. Beni bırakma ne olur.
Git çocuk, git çocuk hadi.
Gitme.
Hoşça kalın efendim. Sana veda etmiyorum çünkü burada kalmayacağım.
Öğretmenim gitme. Öğretmenim, ben şimdi ne yapacağım?
Aşk sınandıkça değerlenir Yeliz, bunu unutmayacaksın. Uzak kaldıkça büyür, kavuşamadıkça güçlenir. Ayrılıklardan beslenir aşk. Şimdi sakin sakin Duracaksın, dönmesini bekleyeceksin. Tıpkı benim Tekin'i beklediğim gibi.